Ai sa nu yon chi Okan'ı da ha. Gol başladı. Okan aşırı. Gol. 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 Okan attı. Koltak Sarayı beraberliği yakaladı. Okan'ın golü. Tugay. Hakan Çukur. Hakan Çukur. Gol. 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 Hakan Çukur. Hakan Çukur. Okan yerden bir pat. Hakan Hüsan. Hakan Hüsan. Okan. Kalk kalk ya. Okan atlayacak. Gol. Gol. Arif. Gol. Arif. Gol. Harif. Gol Harif. Koltak Sarayı. İstanbul Sporvi. Arif ceza sahasına. Hakan şutu. Gol mü? Gol mü? Gol mü? Gol